Evet.
Çok tatsız, evet. Peki tedaviyle ilgili çok tartışma oluyor. İşte biz Çin'den gelen bu favipiravir ilacını kullanıyoruz.
Hı hı.
Çin'de yerli üretimi de var onun. O yüzden ilaç bulmakta bir problem çekmiyoruz.
Hı hı.
Bizim kendi klinik tecrübelerimizde en çok fayda gördüğümüz ilaçlardan bir tanesi buydu.
Kesinlikle.
Ee, şimdi bunun dışında böyle bir şey, kinolon denilen romatizma ilacı ile ilgili böyle bir tartışma var. Olmalı mı, olmamalı mı, verilmeli mi, verilmemeli mi? Bizim protokolümüzde hala öyle değil.
Klorokin, hidroksiklorokin veya diğer adıyla piyasadan söylemeyeyim sıtma ilaçlarını biz ilk başta bütün hastalarda kullandık. Şu anda da kullanıyoruz. Hala Sağlık Bakanlığı protokolünde var.
Evet.
Ve bunda ilk aslında kullanmamızın sebebi de Fransa'dan çıkan bir çalışmaydı ve Fransa'dan çıkan çalışmaya göre çok iyi sonuçlar elde edilmişti.
Evet.
Bunun gerekçesi de şuydu. Klorokin daha önceki bazı virütik hastalıklarda, özellikle bu virüse benzeyen hastalıklarda etkisi olduğu gösterildiği için kullanıldı. Ve kullanılan hasta grubunda da fayda ettiğini biz de gördük. Ama ben klinik olarak şunu söyleyemem.
Klinik olarak
Bir grup hastayı aldım. Ben hidroksiklorokin verdim. Bir grubu aldım, vermedim. Böyle bir şansım yoktu benim.
yoktu, evet.
Dolayısıyla ben vermediğim hasta grubu belki de kendi kendine iyileşecekti.
Kendiliğinden de olmuş oldu. Evet.
Onu bilemiyorum ama şöyle bir şey var. Bu hidroksiklorokin denilen ilacın virüsün antivirüsit virüsit bir ilaç değil. Yani virüse karşı virüsü öldüren bir ilaç değil ama virüsün hücresel düzeyde bağlanıp vücudun daha içerilerine girmesini engelliyor. Böyle çalışmalarda bir takım sonuçlar elde edilmiş. Onun için evet, yani diğer ilaçlarla biraz daha sinerjistik etki yapıyor. Belki süreci biraz daha yavaş geçmesini sağlıyor veya uzatıyor da olabilir. Bununla ilgili daha ileride çalışmalar çıkacaktır tahmin ediyorum.
Çok böyle hani evet, devam ediyor hala bir
Ama bizim şu anda primer ilacımız favipiravir.
evet.
Antiviral etkisi var.
Evet.
Dolayısıyla şu anda aslında bütün hastalara pnömonisi olan, yani akciğer pnömonisi olan hastanın hepsine veriliyor. Eskiden bunu veremiyorduk. Şimdi verebiliyoruz. Evde de verebiliyoruz. Böyle bir avantajı oldu. Tabii Türkiye'de yapıma geçildikten sonra menşei Japon bir ilaç bu.
Evet.
Bizim de klinik gözlemimiz favipiravir erken dönemde özellikle verirseniz hastalarda fayda sağlar.
Evet.
Ama fayda görmeyen hasta yok mu? Var. Kötü giden hasta var mı bunu almasına var? Var. Bundaki mekanizmaları da tam bilmiyoruz. Kişinin sonuç olarak immün sistemiyle ilgili bir durum. İnflamasyon kimisinde çok fazla yaygın gidiyor ve aslında virüs değil de virüsün yaratmış olduğu inflamasyon, vücudun yaratmış olduğu yanıt çok şiddetli oluyor ve onda organ yetmezlikleri olup kaybedebiliyoruz hastayı.
İyi cevap geliyor aslında. Evet.
Yoksa
Çok da ön, yani bazı genel geçer öngörülü şeyler var hakikaten, yani işte yaşlı, ek hastalık, işte tansiyonu, diyabeti falan olması gibi ama bazen de çok öngörülemeyebiliyor hakikaten, değil mi?
evet, evet, evet. Aynen.
Ağırlığı yani.
Aynen öyle, öngöremiyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir hasta e, yoğun bakıma yatıyor. Yoğun bakımda günlerini geçiriyor. İşte trakeostomi açılıyor. En ağır tabloları geçiriyor ve dönüyor, iyileşiyor. Onun çocuğu hasta oda yatıyor ama o yoğun bakıma yatmıyor. Anne de hiçbir şey yok. Aynı evde paylaşıyor. Antikor bile oluşmamış. Yani şimdi bunun Nasıl açıklayabileceksiniz? Bulaşmamış olabilir mi mikrop? İmkansız. Mikrobu aldı, virüsü aldı.
Biraz kişiye özel bir durum var.
Antikor da oluşmamış enteresanı. Antikor aslında bizim ölçtüğümüz antikor oluşmuyor. Hücresel düzeyde mutlaka onun bir sanı, bir yanıtı var.
Bir yanıt var ama bunu kanda gör.
Biz bunu gösteremiyoruz.
Anladım.
Aynen böyle bir durum var. Yani bunu niye anlattım? Her insanda inflamatuar yanıttan tutun da hücresel immüniteye kadar her şey farklı seyrediyor.
Evet.
Hastalık yoktur, hasta vardır. Burada tam doğru yani.
Vardır.
Tam cuk oturuyor. İnanılmaz hastalar hiçbir şey olmuyor. Yani o kadar virüs yüküne rağmen çok az virüs yükü almış bir kişi yoğun bakımda çok ağır geçirebiliyor yani.
Ağır geçirebiliyor. Yani belki ileride bu konuyla ilgili H L A ile ilgili ya da genetik düzeyde bir yatkınlıkla ilgili belki bir şeyler çıkabilir yani ileride.
Olabilir. Olabilir.
Biz kendimiz mesela ben de beraber çalıştığımız için siz de şahit olmuşsunuzdur. Başlangıçta mesela bulaştırıcılık çok daha belirgindi. Yani bir ailede bir kişi varsa bütün ailede bu hastalığı görebiliyorduk ama sanki şimdi bir kişide olup diğer fertlerde olmama gibi bir şey.
Oluyordu. Evet. Aynen.
O yüzden hani mutasyon gösterilmedi belki ama ben klinik düzeyde en azından bulaştırıcılığın azaldığını fark ediyorum gibi bana gelen hastalardan en azından.
Evet. Veya evet. Veya şöyle aynı iş yerinde çalışıyor. Bir tanesinde var, diğerinde yok.
Evet.
Karşılıklı oturup yemek yiyorlar vesaire.
Evet, değil mi?
Evet, bil, bilmediğimiz bazı şeyler de var.
Bir nebze belki inşallah virüs, virüs vazgeçip yumuşar diye <laughs> umut ediyoruz değil mi abi?
Evet. Olabilir. Olabilir. Evet.
Mutasyona uğrar ve vazgeçer artık hastalık.
Evet.